Herkese merhabalar. Ben Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Onur Canbal. Bugün günlük piyasa yorumunda sizlerle beraber olacağız tekrardan. Bu tarafta ilk olarak yurt dışı piyasalardaki gelişmelere, haber akışlarına ve o taraftaki fiyatlamaya baktıktan sonra Borsa İstanbul tarafında beraber değerlendiriyor, değerlendirmeye çalışacağız. Devamında da kalan vakitte sizden gelen soruları alıyor olacağım. İlk olarak yurt dışına baktığımız zaman Avrupa tarafında biraz daha satıcılı bir görünümün etkili olduğunu görüyoruz. Amerika vadelerinde bugün dünkü düşüşlerin ardından bir miktar toparlanma çabası var. Borsalarda hisse senedi piyasalarında risk iştahını baskılayan bir durum, bir durum da burada bu tarafta Amerika Başkanı Trump'tan dün gelen açıklamalardı. Trump'ın söylemleri öncesinde Fed Başkanı Powell'ın konuşması vardı. Dün de bunu dile getirmiştik zaten. Powell konuşmasında ekonomik toparlanmanın devamlılığının e, verilecek mali ve e, parasal teşviklere, e, destek programlarına bağlı olduğunu bir kere daha net bir şekilde vurguladı. Aslında Powell'ın hani bu zamana kadarki yaptığı konuşmalara dikkate aldığımızda özellikle mali teşviğin, teşviğe yönelik ihtiyaca e, dair yapmış olduğu en net konuşma veya vurguydu. E, ama Trump'ın, e, Powell'ın bu konuşmasının ardından ilerleyen saatlerde, e, akşam saatlerinde biraz daha bizim piyasalar kapandıktan sonra Amerika borsalarının e, işlem görürken Trump'tan bir açıklama geldi ve burada e, mevcut şu anda görüşmelerin sürdüğü ve son günlerde biraz da hisse senedi piyasalarını destekleyen bu teşvik paketine ilişkin e, müzakerelerin, demokratlarla görüşmelerin durdurulması talimatını verdi e, Trump. Bu açıklama, bu Trump'ın bu söylemi seçim sonrasına kalma ihtimalini oldukça güçlendiriyor bu şu anki teşvik paketinin. O nedenle de burada hisse senedi piyasalarında, dün Amerika borsalarında şu yüzde birleri aşan Dow Jones, S and P ve Nasdaq'ta yüzde bir, bir buçuğu bulan bir düşüş yaşandı. Bu düşüşün ardından bu sabah bir tepki çabası var ama dünkü düşüşlerin tam olarak hala daha geri alınamadığını görüyoruz.
Dün Amerika borsasında yaşanan bu satış bugün özelinde Avrupa'da ve yine Borsa İstanbul tarafında da etkisini gösteriyor. Yani takip ettiğimiz risk başlıklarına çok önemli değişimler yok. E, salgın kaynaklı endişeleri takip, e, gündemde kalmaya devam ediyor. Vaka sayılarındaki artışların hız kazanacağını, hız kazandığını görecek olursak önümüzdeki günler ve haftalarda da daha sıkı tedbirler gelebilir. Bu ekonomik toparlanma üzerinde daha ciddi bir baskı oluşturabilir. Yani toparlanmanın ciddi ölçüde güç kaybettiğini, ivme kaybettiğini görebiliriz. Zaten piyasalarda son günlerdeki bu e, teşvik beklentilerindeki artış da bu korkudan, bu belirsizlikten kaynaklı. Yani e, salgın kaynaklı riskler görülüyor elbette ve piyasalar bu nedenle e, burada bu riskleri e, elimine etmek adına bu salgın kaynaklı yaşanacak e, gelişmelerin ekonomik toparlanmaya sirayetinin etkisinin daha sınırlı kalması için yeniden e, bir teşvik paketi bekliyorlardı. Ama e, bu Amerika tarafında Trump'ın açıklamasına bakacak olursak e, seçimden önce zor gözüküyor. E, bunun da biraz piyasaların e, tadını kaçırdığını söyleyebiliriz. Öte yandan tabii ki seçim süreci takip ediliyor olacak. Trump on beş Ekim'deki ikinci münazaraya katılacağını ifade etti. E, tabii o zamana kadarki sağlık durumu, e, hastalıkla ilgili gelişmeler, e, burada dok-, Trump'ın doktorlarının görüşleri önemli olacaktır. E, buradaki münazaraya katılıp katılamayacağına bakıyor olacağız. Buraya, bu taraf e, seçim sonuçları veya anketler e, üzerinde etkili olacak. E, oy oranlarında değişime yol açabilir. O nedenle yani şu an seçimin de getirmiş olduğu bir belirsizlik var. İlerleyen günlerde bu da bir volatilite artışına sebep olabilir. Yurt içi piyasalara baktığımızda ise bu cephede e, kur tarafında bugün yukarı yönlü hareketlenmeler dikkat çekiyor. Dolar endeksine baktığımız zaman ekstra bir hareket söz konusu değil. Hani sınırlı bir geri çekimi var küresel dolar endeksinde. Yine gelişmekte olan ülke para birimlerinde de e, doların bir miktar değer kaybettiğini görüyoruz aslında. E, yani burada Rus rublesi Brezilya reali karşısında sınırlı yatay bir hareket olsa da diğer gelişmekte olan ülke para birimleri karşısında Güney Afrika randı gibi e, burada baktığımız zaman yine aynı zamanda diğer ülkelerin de para birimleri gibi e, Meksika pezosu, yine Hindistan rupisi gibi para birimleri karşısında değer kaybediyor yüzde sıfır yirmi sıfır elli aralığında. Ama Türk lirası bugün e, negatif ayrışan tarafta yüzde birlik bir değer kaybı söz konusu. E, bu kurlardaki yukarı yönlü hareketi açıklayacak ekstra bir haber akışı yok. Onu söyleyebilirim. Yani hani gelişmeleri, haber akışını taradığımız zaman kurda bu hareketi açıklayacak doğrudan bir haber akışı bulunmuyor. E, ama e, zaman zaman Türk lirasında böyle değer kayıpları gözlenebiliyor, yaşanabiliyor. Kur cephesinde yükselişin de bugün endeksi belli ölçüde baskıladığını söylemek mümkün bu tarafta. Yani dünkü kapanışlara kurun yedi yetmiş dokuzlu seviyelerdeydi. Bugün sabah saatlerinde etkili olan alımlar birlikte, yani dokuzdan sonra gelen alımlarla birlikte dolar T L kurunun sekiz yedi seksen yedili seviyelere çıktığını görüyoruz. Yine Euro T L'de de aynı benzer bir görünüm söz konusu. Ee, burada tarihi zirvelerini yenilendiğini de gördük Euro T L'de dokuz yirmi altı doksan sekiz seviyesi ile.
E, kurlardaki hareketleri izlemeye devam ediyor olacağız açıkçası. Burada bu yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi endekste de satışların gelmesine yol açabilir. Burada e, hani şu anki kadar kurdaki yükselişlere baktığımız zaman endeks yine görece tutunma çabası içerisinde. Dün bu arada saat BIST yüz endeksinde e, üçten sonra bir kar satışları etkili olmaya başlamıştı. E, gün içerisinde bin yüz yetmiş seviyesine kadar bir yükseliş kaydettiğini gördük BIST yüz endeksinin. Ama oradan gelen satışlarla birlikte endeks dün günü bin yüz elli beş elli üçlü seviyelerden tamamladı. E, bugün de dediğim gibi bu kurdaki hareketlenme ve Amerika borsalarındaki satışın, dünkü satışın bir miktar endekse sirayet ettiğini görüyoruz. Yani burada e, dün de bahsetmiştim. O yüzden çok aşırı uzatmayacağım ama bin yüz kırk bir bin yüz otuz beş aralığı burada biraz daha bizim için önemli. Şu seviye. <clears throat> E, bu aralık e, ilk takip edeceğimiz destek bölgesi. Bu cuma günü yurt dışı piyasalarda sert satışların yaşandığı günde de test edildi bu bölge. E, iki Ekim'de endeks buraya sarktı, yani bin yüz otuz yedi seviyesine kadar geriledi. Buradan gelen alımlarla tekrar yönünü yukarı çevirerek bin yüz yetmiş seviyesine kadar bir yükseliş kaydetti. O nedenle hani burada geri çekilmeler, piyasa koşulları ve kur cephesindeki hareketlere bağlı olarak geri çekilmeler gözlenebilir, devam edebilir. Ama burada takip edeceğimiz ana destek noktası bin yüz kırk bir bin yüz otuz beş seviyesi. E, bu aralık kırılacak olursa o zaman bin yüz yirmi bir devamında e, elli günlük ort-, üstel ortalamanın bulunduğu bin yüz, bin yüz on altı seviyelerine geldi o da. E, bu seviyeler takip ediliyor olacak. Onun altında tekrardan bin yüz bin seksen beş bandı da gündeme gelebilir diye düşünüyoruz. Yani burada bin yüz otuz beş altında bir kapanış daha e, satışlarınız kazanmasına ve endekste son dönemde yaşanan bu e, baktığımız zaman olumlu teknik görünümün e, zayıflama kaydetmesine yol açabilir. Yani bugünkü hareketle birlikte endeksin e, kısa vadede oluşturmuş olduğu yükseliş trendinin de hani test ettiğini e, gördük belli ölçüde. bin yüz kırk beş altı, bin yüz kırk beş, bin yüz otuz beş buralar kırılırsa biraz daha temkinli olmakta fayda var. Kısa vadeli pozisyonlar için e, bir stop olarak belirlenebilir, takip edilebilir bu seviyeler. Yükselişler açısından da hani bin yüz elli beş bin yüz altmış bu aralık kısa vadeli izlenmeye devam ediliyor. E, bin yüz altmış üzerinde bir kapanış görecek olursak, dün bu seviyenin üzerini test ettik ama kapanışı bunun üzerinde yapamadık. bin yüz altmış üzerinde bir kapanış bin yüz seksen bin iki yüz beş bandına doğru bir hareketi beraberinde getirebilir diyeyim do-, e, endeks yorumu içinde. Bugün özelinde devam eden hani saatlerde ekstra bir veri akışı bulunmuyor. Bu haftanın kalanı da görece sakin. Bugün yirmi bir sıfır sıfırda F O M C toplantı tutanaklarını takip ediyor olacağız. E, bu tarafı e, izlemekte fayda var. Bu tutanaklardaki F E D üyelerinin görüşleri biraz önemli olabilir. E, ama burada hani ekonomik belirsizliklere ve istihdam piyasasındaki zayıflık, zayıflık dışında ekstra yeni bir söylem gelir mi? Çok emin değilim. Ama Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda açıklanacak F O M C tutanakları bugünün takip edilecek önemli verisi.
Ee, devamında dediğim gibi kur hareketlerini izleyeceğiz. Ee, küresel e, risk iştahının seyri önemli. Yurt dışı piyasalarda satışlar hız kazanacak olursa e, bizim kur cephesindeki hareketliliğin de yaşandığı bir günde, dönemde e, endekste de bir zayıflama görebiliriz diye düşünüyorum. Sizden gelen sorulara bakacağım. Ee, çok uzun bir zamanımız yok. Ee, o nedenle yoğun gelen sorulara bakmaya çalışacağım. Hektaş'a bakalım. Turkcell talebi var. Hektaş, Turkcell, e, hızlıca bunları bir değerlendirelim. Hektaş'ta bugün alımların etkili olduğunu görüyoruz. Açıkçası ekstra bir haber akışı e, da göremiyorum. Ama burada e, son günlerde bir sıkışması vardı hissenin. elli günlük e, üstel ortalama direnç olarak çalışıyordu. Şu sarı renkle göstermiş olduğumuz ortalama. E, dün bu seviye üzerinde seviyeler test edildi. Kapanış elli günlük ortalama paralelinde geldi. Bugün güçlü alımlar olduğunu görmekteyiz. Yani burada şunu söyleyebilirim, kısa vadede on üç on beş üzerinde, on üç lira, on üç on beş üzerinde kalıcılık korunursa hareketler devam edebilir. Yani uzun uzun bir süredir bu hani endekste gözlenen son haftalardaki yükselişlere Hektaş'ın katılamadığını görüyorduk. Ama bugünkü hareketle birlikte e, güçlü bir yükselişi var. E, bu cephede de on üç lira, on üç on beş üzerinde kaldığı müddetçe e, yukarı yönlü hareket devam edebilir. E, burada hacimle de bu yükselişin desteklendiğini görüyoruz. Bugünkü alımlarla birlikte teknik görünümde bir güç kazanımı söz konusu Hektaş için. E, yükselişlerde hani ilk önemli nokta on üç doksanlara kadar bir hareket gözlemlenebilir. Orta uzun vadede beğendiğimiz finansal görünümü olumlu olan kağıtlardan hani mevcut da pozisyon varsa veya on üç on beş on üç lira arasında doğru bir geri çekilme olursa bu durum belki alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ee, burada da hani on üç yetmiş on üç doksan aralığı ilk direnç bölgesi. Orta uzun vadeli de beğendiğimiz bir kağıt Hektaş hissesi, onu söylemiş olayım. Devamında Turkcell'den bahsetmiştik. Son günlerde e, alımların etkili olduğunu görüyoruz Turkcell'de. E, bu tarafta yine e, telekom sektörü genelinde de alımlar söz konusu aslında. Türk Telekom'da da benzer hareketi gördük. Dün bir miktar kar satışı vardı. Endekse gelen kar satışlarının e, Turkcell hissesinde de etkili olduğunu görüyoruz. yedi günlük küresel ortalama direnç olarak, destek olarak çalışmaya devam ediyor. on beş kırk yedi seviyesi. Yani bunun üzerinde kaldığı sürece kısa vadede teknik görünüm görece gücünü korumaya devam edecektir diyebilirim. E, T T nokta com sorusu da var. Hızlıca onu da bahsetmişken bakmış olalım. Benzer görünüm burada da. Burada asıl önemli noktamız şu turuncu renkle göster, gösterdiğimiz e, yüz günlük üstel ortalama. E, bir süre şurada e, Eylül ayı sonunda bu yüz günlük ortalamayı direnç olarak çalıştığını görmüştük. Kırılmasıyla birlikte destek konumuna geçti. E, bugün Turkcell, Turkcell'e kıyasla T T nokta com'da biraz daha zayıf bir seyir var. Bunun nedeni de aslında e, şirketin burada e, yüksek seyreden döviz yükümlülükleri, yani dört milyarlık bir e, nette döviz yükümlülüğü var. dört milyar T L'lik, dört nokta sekiz milyar T L hatta. E, kurdaki yükselişler şirketin net karını olumsuz etkiliyor. Yani ciddi bir zarar yazmasına neden olabilir. Bu e, geçen hafta yayınladığımız e, olası kur etkisinde de zaten Cuma günü yayınlamıştık. E, oradan da ulaşabilirsiniz T T nokta com'un e, ne kadarlık bir kur etkisi yazabileceğine tahminine, hesaplamaya.
E, o, bu kur cephesindeki yükselişlere bağlı olarak Türk Telekom bugün Turkcell'e kıyasla biraz daha negatif ayrıştığını görüyoruz. yedi on sekiz kırılırsa e, yedi on iki, onun da altında yedi lira seviyeleri gündeme gelebilir. Burada biraz daha kurdaki yükselişler T T Com hissesi için risk taşıyor. Koç Holding'e bakalım hızlıca. E, Koç Holding hissesinde de yine hani bir miktar güç kazanımı, bir toparlanma söz konusuydu ama bugün sert satışlara konu olduğunu görüyoruz. Yani biraz daha zayıflamaya konu olduğunu görüyoruz. yirmi iki günlük kişisel ortalamanın üzerinde kalıcılık korunsaydı olumluydu on dört yetmişler. Kırılmasıyla birlikte biraz daha zayıflayan bir teknik görünüm var. Yani mevcutta pozisyonunuz varsa e, yani ya düş, düş, düşüşlerin devamında biraz daha ekleyebilirsiniz. Çünkü bizim araştırma birimimizde rapor çıkardığı bir hisse, uzun vadede beklentinin olumlu olduğu bir hisse. Yani e, net aktif değer açısından hiç görmediği iskontolarla işlem görüyor. Uzun vadede getiri potansiyeli olduğunu değerlendirdiğimiz bir hisse. Yani o, bu beklentili uzun vadeli bakış açısıyla alım yaptıysanız düşüşlere et, e, yeni pozisyon alımı için değerlendirebilirsiniz ama kısa vadeli pozisyonlarda belki burada e, on dört otuz sekiz seviyesi, yirmi üç seviyesi kısa vadeli stop olarak izlenebilir diye düşünüyorum. Veya yeni alım düşünüyorsanız da ya tekrar on dört yirmilere ve onun altına on dört liralara doğru bir hareketi, on dört on üç seksene doğru bir hareketi bekleyin. Ya da e, tekrardan yirmi iki günlük ortalama olan on dört yetmiş üzerindeki e, hareketi izle, izleyin derim. E, mevcutta ekstra pozisyon almak biraz riskli. E, Penguen Gıda sorusu var. Ben sadece grafiğini açmak istiyorum bunun. E, çok sert yükselişleri var. Hani bu tarz bir hisse tarihi zirvelerinde işlem görüyor. Ne yazık ki böyle hisseler analiz kaldıran hisseler değil. Hani keza Marshall sorusu, yani benzer grafikler. Sert yükselişler, sert düşüşleri beraberinde getiriliyor. Hani verilebilecek bir destek seviyesi, direnç seviyesi söz konusu değil. Sağlıklı olmuyor çünkü. Bu tarz hisseleri mümkün olduğunca yorumlamıyoruz. Eee Süremiz yavaş yavaş doluyor. O yüzden biraz hızlı gitmeye çalışıyorum. Şişe talebi var. Şişede bir düzeltme hareketi söz konusu. Birleşme işleminden sonra özellikle e, şişe hissesinde e, ağırlıklı olarak o sert yükselişlerin ardından e, burada e, düşüşlerin etkili olduğunu görüyoruz. Hani e, bu cepheden baktığımız zaman aynı zamanda yine şurada Fibonacci'yi de çekeyim. altı doksan altı seviyesi bu yüzde yirmi üç virgül altılık kısma denk geliyordu. Bir süredir önemine değiniyorduk. Dünkü satışlarla birlikte şişe burayı da kırdı. E, altı doksan altı altı seksen yedi dün yaptığımız hani değerlendirmede stop olarak takip edilebilir demiştik kısa vadeli pozisyon alanlar için. Yani bu seviyenin altına sarktı şu anda. altı yetmiş dört seviyesinde kırarsa yani altı altmış beş altı elli bu seviyelere doğru altı elli altı yirmi yedi buralar gündeme gelebilir kademeli olarak. E, düşüşler hız kazanabilir. E, yeni, yeni pozisyon alımı için soruyorsanız kısa vadeli tekrardan bir altı doksan altı üzerinde bir kapanışı beklemenizi öneririm. Uzun vadeli bir pozisyon aldıysanız hani biraz daha izleyip bu altı elli altı yirmi yedi bandında yeniden bir ekleme yapabilirsiniz. Orta uzun vadeli beklentinin de olumlu olduğu bir hisse şişe hissesi. Ee, Naten ve Odaş'a bakacağım. Naten sorusu sık gelmiş. E, bakacağım ona. Kredi Factoring'i dün aslında yorumlamıştım. E, Göktuğ Bey dün de sormuştunuz galiba. Hani dünden bu zamana kıyasla ekstra değişen bir şey var mı? Emin değilim. Hani grafik olarak standart. Hani dünkü yorum geçerliliğimizi koruyor. E, dün de siz sormuştunuz diye hatırlıyorum. E, o Naten demiştik. O yüzden hani burada ekstra kal durmayacağım. Naten'de e, son zamanlarda sert yükselişler var. Açıkçası bu yükselişin nedenini e, baktığım zaman gör, bulamadım. Hani resmi bir haber akışı veya gelişme bulunmuyor. E, sert yükselişler söz konusu. Yani pozisyon almak riskli açıkçası bu seviyelerden alım yapma konusu. Yani eğer pozisyon almakta kararlıysanız da e, mutlaka bir katlanabileceğiniz seviyeye stop koyun derim. Çünkü e, bu sert yükselişlerin devamında sert düşüşler oluyor. Artık bunu e, diğer hisselerden de, diğer hani işlem yapıyorsak diğer yaptığımız işlemlerden de aslında aşinayız. Bu hareketler olabiliyor. E, yani beş günlük üstel ortalama burada önemli gibi. Biraz daha kısa vadeli üstel ortalamalar. Hani mevcutta pozisyonunuz varsa kısa vadeli ortalama üzerinde yani kırk iki kırk, kırk seksen beş bu seviyeler üzerinde kaldığı sürece koruyabilirsiniz ama bu seviyelerin altında e, bir stop belirlemeniz e, veya hani daha düşüklerden aldıysanız bir kar al noktası, e, kar almanız daha mantıklı olabilir. Zaten burada yüzde yirmi üç virgül altılık kısımda kabaca hızlıca çektiğim zaman kırk bir yirmilere tekabül ediyor. Yani bu seviyeler önemli. Yani kırk iki lira, kırk iki kırk, kırk seksen bu aralık önemli. Kırılırsa biraz daha sert düzeltme hareketleri görebiliriz. ODAŞ tarafında da son günlerde alımlar var. Yani burada da ekstra bir haber akışı görmedik ama enerji sektöründe bu hareketler gözlenebiliyor. Yani diğer kağıtlarda da, enerji kağıtlarında da bu hareketleri gözlemliyoruz. Ee, yükselişler var. Hani burada e, baktığımız zaman ODAŞ hissesinde hani e, şurada haftalık bazda bakarsak belki daha önceki fiyatlamalar açısından e, ilk olarak şurada üç altmış beş seviyesini verebilirim önemli bir direnç olarak. Devamında da zaten tarihi zirvenin bulunduğu dört sıfır bir. Bu seviyelere direnç olarak izlenebilir. Yani tarihi zirve aşılırsa hareketler biraz daha güç kazanabilir. Ama hani bugünkü hareketin devamlılığı, bu yükselişlerin devamlılığı için dünkü zirve olan üç otuz iki üzerinde bir kapanış görmekte fayda var. Bugün biraz dalgalı seyrediyor düne kıyasla. Endeksteki seyre ve kur hareketlerine bağlı olarak. Yani ODAŞ'ın da çünkü baktığımız zaman e, döviz yükümlülüğü olan bir şirket. E, o nedenle hani burada üç otuz iki, onun altında üç yirmi beş bugünkü gün içi düşüyor altında sarkılacak olursa yani pozisyonlar bir daha gözden geçirilebilir diye düşünüyorum ODAŞ hissesi için. Etiler Gıda da yorum vermediğimiz hisselerden. E, yani onu da sormuş, e, gö- görmedim diye değerlendirilmesin. Bunlara, bu tarz hisselere yorum vermiyoruz. E, yani şu grafik açık kalsın ben diğer soruyu cevaplayana kadar. <clears throat> Şişeyi cevapladık. Etiler Gıda grafiği açık zaten. Şişe sorusu bayağı yoğun. Naten'i cevapladık.
E, Naten Esen ikilisi nasıl gider diye bir soru var ama e, burada yani hani Naten hissesinde bir hareket var. Hani bunun bu halka arzla doğrudan alakası yok bence. E, Esen'de de yani finansal sonuçlar, kur hareketleri, piyasa koşulları bunlar belirleyecektir ilerleyen süreçte. İlk halka arz sonrasında yani yine e, yoğun bir talep oldu. Oldukça düşük sayıda lotlar geldi, dağıtım yapıldı. O nedenle hani diğer halka arzlarda olduğu gibi e, hani ilk fiyatlamalarda bir yukarı yönlü hareketler görülebilir. Doğrudan benzetmek gibi olmasın ama hani dinamik kısıda bir yukarı yönlü halka arz sonrası hareket görmüştük. Yine Fade Gıda'da hareket görmüştük. Yani belli bir süre e, bu yoğun gelen talebin de etkisiyle Esen, Esen'de hani e, hareketler görülebilir. sekiz buçuk liradan halka arz oldu. Hareketleri izleyip bir yerden sonra nerede durulduğunu görmek lazım. Yani daha açılmamış bir kağıt için net bir yorum verebilmek zor. Onu söyleyeyim. Kafein ve logo sorusu var. Onları da cevaplayacağım. Onun haricinde Garan sorulmuş. Garan'a da bakalım. Kafein, logo ve Garan da bakacağım son hisseler olsun. Ee, çünkü süremizi de aşmaya başladık yavaştan. İlk olarak logo demiş. Logo, logoya bakalım. <clears throat> Yazılım sektöründe e, burada Ağustos'tan sonra bir yukarı yönlü hareket gördük. Eylül ayı içerisinde yükselişler görüldü. Son günlerde biraz daha dalgalı bir fiyatlama söz konusu logo hissesinde. Yani şurada e, baktığım zaman doksan beş kırk beş seviyeler destek olarak çalışıyor. doksan beş kırk beşi ve onun altında e, doksan dört yirmi seviyesini destek olarak izleyebilirsiniz. Yani buralara doğru geri çekilmeleri belki kısa vadeli alım fırsatı olarak değerlendirmek mümkün. Bunun altında bir stop belirleyin derim. E, mevcut durumda da e, doksan sekiz seksen ve e, yüz iki otuz bu seviyeler e, direnç olarak izlenebilecek seviyeler. Hani biraz gün içinde volatilitenin ve hareketlerin sert gerçekleşebildiğini görüyoruz. E, burada gün içi trade imkanı, hani tahtayı izleyerek, hisseyi izleyerek imkan sunan bir hisse. E, orta uzun vadeli finansal görünüm açısından bir sıkıntısı olmayan, finansal görünüm güçlü olan kağıtlardan. Hani şurada on dört günlük ve yirmi iki günlük pembe ve yeşil renkle gözüken ortalama üzerinde kaldığı sürece e, ekstra bir sıkıntı yok gibi duruyor. E, bu ortalama doğru geri çekimleri de kademeli alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Kafein hissesinde burada e, bugün hareketlerin güç kazandığını görüyoruz açıkçası. Bunun da biraz etkisi şu on yedi elli seviyesinin geçilmesi. Bir süredir hani burada baktığımız zaman on yedi otuz beş, on yedi elli buralarda bir sıkışma alanı vardı. Bu seviyeye geçildikten sonra hissede alımların etkili olduğunu görüyoruz bugün. Yani teknik bir alım gibi duruyor. Hacimle desteklenen bir yükseliş var. E, şunu söyleyebilirim. Pozisyon aldıysanız, pozisyonlama yaptıysanız on yedi elli üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü pozisyonlarınızı koruyabilirsiniz. İlk olarak on sekiz kırklar zaten hedef noktasıydı. Bugün gün içinde görülebilir gibi duruyor. Devamında hareketlerin devamında on dokuz sıfır beş, on dokuz on seviyeleri, on dokuz elli seviyeleri gündeme gelebilir kafein içinde. Garan sorulmuştu. Garan'a da cevaplamak adına bakalım. E, bugün Biraz bankalar öncülüğünde bir satış var. Ee, şuradan bankacılık endeksini de açayım. Yani endeksi de aşağı çeken taraf aslında bankacılık. yüzde birin üzerinde bir kayıp var bugün bankalarda. Ee, zaten şuradan e, baktığımız zaman BIST analizler beta'dan da e, endekse en olumsuz katkı yapan kağıtlarda Garanti, Akbank, e, BİMAŞ diye devam ediyor. Yani Garanti ve Akbank burada e, şey çekiyor. üç puanlık düşüşün endeksteki e, neredeyse iki puana yakını zaten Garanti ve Akbank'tan geliyor. E, bugün özelinde bankalar biraz daha zayıf seyrediyor. E, Garanti hissesini de bugün açıkçası şöyle baktığımız zaman grafiği tekrar büyüteyim. E, bir süredir elli günlük ortalama üzerinde bir tutunması vardı. Bugün onun kırılması e, teknik olarak biraz sıkıntıya işaret ediyor. E, altı doksan beş seviyesi, yirmi iki günlük ortalama da eğer e, bu e, Eylül ayındaki düşüşlerde direnç olarak çalışan e, yirmi iki günlük ortalamada altı doksan beşte kırılacak olursa e, biraz daha satışların devam etme ihtimali var. Teknik görünüm o durumda biraz daha zayıflama kaydedebilir. Yani bu durumda ilk olarak altı seksen altı seviyesini, e, onun da altında e, baktığımız zaman hissede şöyle göstereyim. E, altı yetmişli seviyeleri gündeme geldiğini görebiliriz. Yani altı seksen altı altı yetmiş seviyesi gündeme gelebilir. Bu biraz da kur hareketleri ve e, burada risk iştahının seyrine de bağlı. Ama hani bu salgın kaynaklı endişelerin artış kaydetmesi, e, tedbirlerin gelebileceği ve tekrardan burada ekonomiyi destekleme yönelik adımların gelebileceği ve bunun da kar, bankacılık tarafında karlılık yönünde bir miktar baskı oluşturabileceği korkuları kısa vadede bankacılık endeksini zayıf tutmaya devam ediyor. Mevcut fiyat seviyeleri orta uzun vade açısından iskontoya işaret ediyor. Yani tarihi iskonto seviyelerine baktığımız zaman diğer e, ülkelerle de kıyasladığımızda, ama kısa vadede zayıf seyri bir müddet daha devam edebilir diye e, düşünüyorum. Yani süremizin artık sonuna geldik. E, burada e, şey açısından baktığımız zaman yani bu hani genel olarak bu yayın doğrudan hani hisse sorularını cevaplamaya yönelik bir yayın değil. O nedenle hani burada e, mümkün olduğunca bakmaya çalışıyoruz e, kalan vakitte ama e, bu tarz sorularınızın cevaplandığı yayınlar oluyor. Teknik analiz yayınları oluyor. Orada sorabilirsiniz. Yani benim genel olarak aktaracak, aktaracaklarım bunlar. Hani gelen sorulara da mümkün olduğunca bakmaya çalıştım. Hepsine bakmaya fırsat olmuyor elbette. Dediğim gibi teknik analiz yayınlarında, buna yönelik yapılan yayınlarda bunu takip edebilirsiniz. Yani tekrar burada hızlıca bir daha endeksten bahsedecek olursak, e, yayın belki başını kaçıran yatırımcılar açısından. E, burada bin yüz kırk bir bin yüz otuz beş önemli destek. Bu destek altında e, aşağı yönlü hareketler hız kazanabilir gibi duruyor. Tekrar yükselişlerin güç kazanması içinse e, bin yüz altmış seviyesi üzerinde kapanışlara ihtiyacımız var. Kur cephesinde bir hareketlilik söz konusu. E, kurdaki hareketler izlenmeye devam edecek. Malum bu endeksin yönü üzerinde de e, makroekonomik göstergeler, Merkez Bankası'nın tutumu üzerinde de kur hareketleri etkili oluyor. T L özelinde bir bugün negatif ayrışma görüyoruz. Şu ana kadar da bu ayrışmayı açıklayacak ekstra bir haber akışı görmedik açıkçası. Benim genel olarak aktaracaklarım bunlar. E, ben katılımınız için ve sabrınız için teşekkür ediyorum. Herkese